Herkese merhabalar. BİYO-CANLI kanalıma hoş geldiniz. 8 Mayıs günlerden pazar 2022. Bakın kuşlarıma maşallah maşallah. Şevabımız var. Parça kanatımızın dişisi var burada. Filo kuşlarımız var. Beyaz ön arka kepezimiz var. Yok yok. Bakıyoruz. Bakın burada bir tane kuşumuz yuvada yatıyor. Yumurtasının üzerinde. Burada başka bir tane daha var. Bakın bunlar bizim çift eşhanelerimiz. Bir kısmı diğer kümesimizde de var ama diğer kümesimizin kafesini, anahtarını unutmuşum. O yüzden bugün size onlardan bahsedemeyeceğim. İlerleyen günlerde tekrardan onları da paylaşacağım. Bakın burada bir tane kuşumuz var. Hey maşallah, hey maşallah. Hatasız bir kuşumuz. Ön arka kepez taklacı. Süt beyaz. Bakın burada kaçmak yapanlar da varmış. Bakın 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 maşallah maşallah. Musul kuşumuz da var. Filo kuşumuz da var. Herkese tekrardan iyi pazarlar. Kanalıma abone olup da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.